Malumunuz 6 Şubat'ta ülkemiz 11 şehrinde, özellikle de 4 şehri, bunlardan bir tanesi de kendi bulunduğumuz şehir Malatya'da Cumhuriyet tarihinin en büyük afetini yaşadık. İlimiz de çok ciddi bir şekilde etkilendi. 1237 canımızı kaybettik. 12 tane sağlık çalışanımızı biz bu depremde şehit verdik. Rabbim bütün ölenlere rahmet eylesin. Depremin ilk anından itibaren bütün hastanelerimizle beraber aktif bir şekilde çalışmaya biz devam ettik, gayret ettik. Bütün hastanelerimiz aktifti. Hiçbir hastanemizde hizmet aksamasına izin vermemeye gayret ettik. Yine 112 ekiplerimiz depremin ilk anından itibaren sahadaydı, UMKE ekipleriyle beraber. 4.17 depreminden sonra bizim 39 sahada bulunan aktif 112 ambulansımız sahadaydı. Hızlı bir şekilde 4 UMKE ekibini sahaya çıkarttık. Elazığ ilimizin desteğiyle 5.30 itibariyle yaklaşık olarak 100 ambulansa ulaşmış olduk. Elimizdeki diğer ambulansları da sahaya sürerek. Yaklaşık olarak 24 tane de UMKE ekibiyle sahada, özellikle enkaz başlarında biz vatandaşa hizmet etmeye çalıştık. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi, Battalgazi Devlet Hastanesi, Yeşilyurt Devlet Hastanesi, Akçadağ ve Doğanşehir Devlet Hastaneleri acil servislerinde hasta kabullerine devam ettiler. Ameliyathaneleri aktifti, yoğun bakımları aktifti. <coughs> Malumunuz ikinci deprem 13.24 itibariyle şehrimizi vurduğunda ciddi bir panik havası vardı. Ama biz her şeye rağmen sağlık hizmeti vermeye devam ettik. Enkazdan kurtarılan vatandaşlarımızın acil ameliyatları, bütün tedavileri yapıldı. Uzun dönemli tedavi gereksinimleri olabilecek diye 189 vatandaşımızı da biz il dışına sevk ettik. Çok şükür ilimiz sağlık altyapısı olarak çok iyi bir sağlık altyapısına sahip. Bütün hastanelerimiz yenilendiği için son 20 yıl içerisinde hiçbir hastanemizde hizmet aksamasına sebebiyet vermedik ve bütün hastanelerimiz bugün için dimdik ayakta. Geçen 7 ay süresinde bütün hastanelerin depremden zarar gören özellikle kısımları, tadilatları yapıldı. Eskisinden daha düzgün, daha temiz, nezih bir hale getirildi. Şu an bütün hastanelerimizde poliklinik hizmetleri, acil servis hizmetleri, yoğun bakım hizmetleri, ameliyathane hizmetleri, servis hizmetleri verilmekte.
Bütün polikliniklerimiz açık. Temmuz ayı başı itibariyle de MHRS sistemini tekrar aktif hale getirdik. Yalnız burada şunu dikkat etmek istiyorum. Randevu alamayan vatandaşlarımıza da biz polikliniklere başvurduğu zaman tedavilerini ve muayenelerini yapıyoruz. Randevu bulamadık diye bir tedirginlikler olmasın, polikliniklerimize başvurabilirler. Herhangi bir geri çevirme yok. Şu an için şehrimizde buna ek olarak deprem döneminde özellikle bu crush sendromundan etkilenen vatandaşlar için biz hiperbarik tedavi hizmetini de aktif hale getirdik. Yine kronik yara bakım ünitesi yaralanmalara ve kronik vücudunda yara olanlar için aktif hale geldi. İnşallah önümüzdeki süreçte Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bizim PET-CT dediğimiz özellikle bu kanser şüpheli hastaların tedavisi için görüntüleme sistemini birkaç ay içerisinde aktif hale getirmiş olacağız. Yine su hizmetleri, suyumuzu günlük olarak biz takip ediyoruz çevre sağlığı teknisyeni ekiplerimizle. Bununla ilgili de sürekli takiplerimize devam edip MASKİ Genel Müdürlüğü ile bu konuda istişareli çalışıyoruz. Suyun kaynağında bugün için herhangi bir problem olmadığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Tabii geçirdiğimiz iki büyük depreme bağlı olarak yeraltı şebekelerinde bölgesel olarak problemler olabilir ya da yıkıma bağlı olarak bazı yerlerde problem olabilir. Biz sahada günlük ortalama 80 ile 100 arası halen numune almaya devam ediyoruz. Ve suyu kontrol ediyoruz. Şu anda suyumuzda ağır metal olarak, kimyasal olarak ya da klor seviyesi olarak herhangi bir problemimiz yok. Mikrobiyolojik olarak da salgını düşündürecek herhangi bir üreme yok suyumuzda.